Ben ya. Allah Allah Allah. Merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> dondum tekrardan. Abone olmak isterseniz sağ aşağıdaki yoruma yapabilirsiniz.
Ve sağdan ama minicik aşağıdan. Abi bu ne ya?
Tamamdır. Ya.
Abi sağ aşağıdan abone olabilirsiniz. Abone ol tuşuna basın. Ondan sonra yanındaki zile ve kaydıra basın.
Vay.
Ezel şey oynayalım.
Ne?
Dur. Bekle.
Ben Hunger Games oynayacağım. Ama
Bu Hunger Games zaten Ezel. Dur dur, server is full diyor.
Hunger Games. Hunger Games ne demek? Açlık oyunları mı?
Aha. Ezel Abi bunu oynayamayız ki.
Ya ölürsem, ya ölürsem.
Bak girmiyor.
Ben girmeyeceğim ama.
Hadi yemek vakti. Ben yemiyorum.
Ben video çekeceğim.
Video açın video. Evet sayın seyirciler.
Ben.
Ezel'le ve Yiğit Efe karşınızda.
Ben değil, ben.
Evet. Ben yapayım ilk önce. Sonra ben yap. Sen çekmiştin ya yanımda. Seve. Efendim. Arkadaşlar ben bir şey buldum. Ezel şuraya gitsene. Dur. Ezel uç havaya.
Dur uçmayacağım. Dur şuradan bir tane kılıç bulacağım.
Ezel şeye gideceksin ama gizemli bir yer varmış.
Aşağı ineceğim.
Gizemli bir yer varmış şuralarda. Yok şurada gizemli bir yer varmış. Oradan aşağı inince şey oluyor.
Dur hayır dur.
Nereye?
Dur şunu alacağım.
Ya kendin alabiliyorsun ya.
Şunu sandığı nasıl açacağım?
Hepsini almana gerek yok zaten toksun hep. Ezel!
Ne?
Videodayız bak. Şuraya götüreceğim vereceğim sana.
Gizemli bir yer mi varmış?
Evet. Orası.
Bu ne?
Darbeci. Bak mesela bu köy böyle tamamlanmamış. Tek elle hızlı kırabiliyor. Bekle.
Biz de yapacağız mı?
Oha. Abi olaya bakar mısın? Ben burayı kırarken burayı kırdım. Abi. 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 Bakasım gelmiyor şunun gözlere ya.
Neden?
Abi kötü bir yer çıkacak sanırım. Birisinde zıp yazacak ölüm yer.
Oh! Oha! Oha!
Çekirdeğine gittik.
Oha!
Çekirdeğine gittik.
Abi çekirdeğine gittik değil mi Ezel?
Evet.
Abi ne lan?
Çıksana.
Dur çıkacağım. Burası değilmiş, dur. Başka bir yer varmış. Başka bir yermiş Ezel. Dur bu köyde bir yerde ama bir dakika.
Sen nereden gördün ki? Bir video.
Videoda gördüm. Bir tane adam şey yapıyor böyle.
Ne?
Bak şurada. Sanırım. Böyle iniyor böyle zıp diye bir yer çıkıyor.
Gel.
Aa, bak şunu al.
Şuna ne?
Ezel.
Burada.
Bak boş börek var. Boş. Boş. İçinde bir şey yok.
Severim.
Yok istemiyorum.
Ben isterim.
Dur peçete getireyim sana.
Abi şurada.
Korkuyorum. Gene de ben korktum.
Abi zıp yazacak ya. Oha! Gel.
Ben burayı görmüştüm ya.
Ezel.
Bu nasıl bir gizli?
Burası değil ki. Yok şunun altında bir şey var sanıyordum.
Alır.
Hangi bardak var? Boş börek verdim, senin oğlan yiyor.
Oha. Şuna bakar mısın?
Aa, bizim geldiğimiz yer bura.
Nere?
Bu.
Aa. Aa evet. Burası.
Ezel boş börek varmış.
Nereden bildik? Yiyorum zaten.
Efe sen yemez misin annem?
Ben bir şey yemeyeceğim.
Boş boş.
Gidelim hadi.
Nereye?
Gidelim eve. Yukarı yani. Adam nerede olduğumuzu.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara Taklacı Efe yazın. Taklacı Efe. Ayrı ama Taklacı Efe. Yazın.
Ne?
Bir de Taklacı Efe'nin yanında arkadaşı Ezel yazın. Değil mi Ezel?
Evet.
Bilmiyorum.
Aferin size bakayım. Aferin koçum. Siz yemiyor musunuz? Sen? Niye?
İstemiyorum.
Çok yaş pasta ama kesince yaş pasta.
Kanki.
Ben kim? Gidiyor mu? Kılıcım nerede? Kılıcım nerede?
Kanki kılıcını alabiliyorsun.
Ben.
Bırakırsan.
Ya ne yapacağım ben?
Kanki videoyu durdururum. Abi yine anlamsız video koymak istemiyorum Allah aşkına.
Tamam. Nasıl bir
Abi ben şunu bir giyeyim.
Ayakkabımı giyeceğim.
Abi şunu. Abi gel.
Değil. Abi size zırh giymeyi göstereyim mi? Ezel sana zırh giymeyi göstereyim mi?
Hı?
Zırh giyme. Otomatik. Abi bu ne biçim şey oldu Allah aşkına. Şunu şöyle, şunu şöyle diyelim. Yok. Şu şöyle olmaz. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle.
Sana şey diyeyim mi?
Ne?
Minecraft'ın gizemleri.
İnternetten bakıp şey yapalım mı?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Ben gördüm her kanalda.
Ne? Aa, 606'ya TP'lenip şey gördü.
Bak. Bak.
606'ya TP'lenip şey gördü. Şeytan gördü. Değil mi?
Bak sana göstereyim ha. Nasıl ne olacak sonra.
Ama TP'lenemiyoruz ki bu sürümde.
Bak sana şey diyorum.
Ne?
Bak ilk önce bak. Bak taşları şöyle düz olarak koy. İki tane örs. Ondan sonra şu dikin en ucuna örs koy. Ona bakarız. Hemen şöyle.
Ha onu biliyorum ya. Yandan geçiyor ya.
Onları göster videoda. Şimdi göstersene.
Abi bir dakika, benim bir işim var ya.
Tamam. Ok koyacağım değil mi oğlum?
Ne oku ya? Kıyafet koyacağım, kıyafet. Kıyafet koyacağım desene az. Kıyafet mi koyacaksın de. Kıyafet mi koyacaksın desene az.
Kıyafet mi koyacağım?
Yok o koyacaksın. Ne oku koyayım Ezel?
Ok demedim.
Şakasına öyle bir şaka vardı. Evet arkadaşlar, Ezel'e şaka yaptık.
Kaç tane?
Çok güzel bir şaka oldu. Bunun için güzel bir yorum yazın.
İntikamını alacağım seni.
Nasıl alacaksın?
İntikam soğuk gelen bir yemektir. Bunu kim geliyordu söyleyin yorumlara. Tabii ki Takla King. Ben oyun portal.
İntikam sıcak gelen bir yemek değildir.
İntikam soğuk gelen bir yemektir.
Aynen. Kanki şunu şöyle. Kanki şimdi ben çıplam ya. Ben çıplam ya. Bak şuradan geçince ne olacak bana şimdi? Ama yuh ama ya.
Ne oldu? Ne oldu? Üstüne bakın.
Ya buna koyman lazım. Abi ben Blockman Multiplayer Master 4'da şey oynadım. Adam, ben Galatasaraylıyım şimdi. Adam diyor ki küfür etti.
Kim dedi?
Fenerbahçe Galatasaray'ın küfür etti diyor. Küfür yazdı ondan sonra.
Dur, yapabilir misin? Ne olur ne olur ne olur. Bunu yapabilir misin? Düz taşları koy.
He, onu biliyorum ya.
Yap yap ne olur.
Ben yapmıştım bir kere de olmamış. Gerçekten.
Gitmeyi denedin mi? Biraz kolay olmuyor ha.
Aynen.
Bir yap. Bir bakalım. Olursa çok güzel olur. Hemen yap.
Bir dakika. Sana demiyor muyum? Allah Allah ya. Arkadaşlar çocuk inat. O yüzden deli bir like ekliyorum. Like.
İnat sesler yorumları yazın.
Küfür etme şeysi. Arkadaşlar bu video bir saatlik olduysa sizden özür dilerim. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Buradan yine başlayacağız böyle. Ama bu sefer macera başlayacağız. Görüşürüz. Eyvallah. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Eyvallah.